Cihan Hançer'in şirkette çalışmasını zorlaştırmaya devam eder. Hançer'e kötü davranırken aslında ne kadar onu sevdiği belli oluyor. Hançer bunun farkında. Engin Hançer'in destekçisi, hep destekliyor. Melih güçlü olmasına sebep oluyor. Cihan bilerek Hançer'in odasına tadilat başlattı. Hançer'i görmeden duramıyor. Hançer bu zorlu günleri de aşar. Çok zeki, eğitimli kız olduğunu herkese ispat eder. Engin'den öğrenecek iş düzenini de. Öte yandansa Beyza çıldırıyor. Cihan hep takip etmesi de onu zorluyor. Sinem de iyi haddini bildirdi. Sinem'e zarar veremez. Çünkü Sinem Mukadder'in elinden konağın tapusunu aldığını söylemesinden korkar. Ama eninde sonunda Sinem anlatacak. Derya ve Yonca ise Mukadder'den ses çıkmadıktan sonra Cihan'ı şantaj yapmayı planlar. Engin Beyza'yı ablasını öldürmüş olabileceğini düşünüyor ve özel polis ajanı bulmuştu. O insansa Sıla'dır. Sıla da bir süre ofiste çalışır ve gerçekleri ortaya çıkarır. Ve Nusret ve Beyza'yı sonunu getirecek. Ama Sıla çok dikkatli olmalı, yoksa Beyza'dan zarar görebilir. Hatta Engin'i de hayatı tehlikede olabilir. Çünkü Nusret ve Beyza sessizce bir plan yapacak ve Engin'e zarar verebilir. Engin'e zarar gelmesin diyorsanız videomuzu beğenin, sayımızı görelim. Yeni analizlerde sizlerle tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.